Bir adet soğanı küp küp doğruyorum, küçük küçük. Doğramış olduğum soğanları tavaya alıyorum. Kavuruyorum. Biraz pirinç, biraz mercimek doldurup bir kaba boşaltıyorum. Üzerine önceden kaynattığım suyu, kaynar suyu ilave ediyorum. Yine çok az bir şey tuz atıyorum. Karıştırıyorum. Bir adet minik bir boy patates dilimliyorum küp küp. Bu sırada soğanları kısık ateşte yavaş yavaş hafif pişiyor. Doğradığım patatesleri içine ilave ediyorum. Bunları da hepsini güzel kavuruyorum. Bir yandan patatesleri ve soğanı yanmayacak şekilde kısık ateşte kavururken pembeleşene kadar, bir yandan da kabağı küçük küçük doğruyorum bir tane. Derken çaydanlıkta biraz daha su kaynatıyorum. Ve doğradığım kabakları karışımın içine ilave ediyorum. Ve kabağı patates yanmayacak kıvamda bunları hafif bir şekilde baharat ilave ediyorum. Baharat ilave edince tekrar karıştırıyorum. İyice yanmayacak, hafif de pembeleşecek karışımı kısık ateş. Suya koydum. Pirinç ve mercimeği süzüyorum. Bir tekrar kaynar su ilave ediyorum. Patates, soğan, kabağımız hafif ateşte sırada kızarırken yanmayacak şekilde güzelce de pişince kenara alıyorum. Pirinç ve mercimeği tekrar süzüyorum. Bu sırada tavaya yağ alıyorum. Çok az. Yağımın kızmasını bekledikten sonra içine süzmüş olduğum pirinçleri atıyorum.
Hafif tuz ilave ediyorum. Kavuruyorum pirinçlerle. Evet, iyice kavurduktan sonra malzemeyi, pirinç ve mercimeği bir güzel kavurduktan sonra üzerine kaynar su ilave ediyorum. Kaynatmaya devam ediyorum. Suyun ölçüsü pirinç ve mercimeğin pişme derecesine göre malzemenin biraz üstünde olacak şekilde. Pirinçler ve mercimek bu kıvama geldiği vakit, suyu çektiği vakit yapmış olduğum, kızarttığım içine ilave ediyorum ve yavaş yavaş karıştırıyorum malzemeyi. Üzerine çok az semizotu ilave ediyorum ve bunu da yediriyorum. Malzemeyi kısık ateşte birkaç dakika böyle çekmesini bekliyorum. Kısık ateşte hepsinin biraz daha pişmesini beklerken suyunu iyice çekiyor malzeme. Kapağını kapattıktan sonra ara sıra karıştırarak kontrol ediyorum. Hepsinin piştiğini anladığım zaman ocağın altını kapatıyorum. Birkaç dakika böyle çekmesini bekliyorum.
Ve sebzeli dans pilavı servise alıyorum. Yemeğimiz hazır. Afiyet olsun. Üzerine semizotuyla da süslüyorum.